Beni şurada zannediyor. Ananı sikeyim. Adam Ananı sikerim kumpir.
Ananı sen bak gözünü sikeyim.
Gel senin anneni sikmeyeyim orospu. Ananı yerle bir ederiz orospu çocuğu. Yat aşağı. Yat! Yat!
Hüseyin'e pitleyeceğiz. Ananı sikeyim.
Bana bir piklesenize. Pikle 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 pikle. Ben de piklendi.
Biz pitlen.
Bana da pikleyin. <laughs> Daha da siktiniz ya. <laughs> Hadi hadi. Sağdan vurun. Biriniz vursun hadi.
Oğlum olma. Olmadı.
<laughs> Oğlum çarpışan Rocket League mi oynuyoruz amına koyayım, şuna bak.
Amına kodum.
<laughs> Çarpışan araba.
Amına koyayım pitlendik. Biz pitliyorlar ama.
Hadi gidelim hadi.
Yeter yeter yeter.
Bitman Nuri.
Ananı sikeyim.
Hüseyin'e destek, Cengo destek.
Dur cam basıyorum.
Oo.
Hasan'a noskop atayım. Vurma vurma. Görüyorum.
Amına koyayım.
Lan bu ne amına koyayım. Korktum lan. Vallahi korktum. <laughs> Skopu kapattım. Bak. Benim işaretime gel. Benim işaretime.
Geliyoruz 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 geliyoruz. Dur biz alırız.
Biz Yongchong'dan getirmezler.
Hasan al onu Hasan.
Dur bekle lan, enerji basarken yakaladım.
Bu ne lan? Lan! Oğlum! Sen nasıl lan ben bu kim?
Aa, Hüseyin orada.
Adamlar var, oradan gitmeyin.
Geri dön geri dön geri dön. Arabayı düzelt yoksa gelmem. Düzelt şu arabayı. Düzelt şu arabayı.
<laughs> Dur şuradan geliyor.
Sizin ben aklınıza.
Ya oğlum dur geliyor.
Hüseyin, Hüseyin gel bak şimdi gel gel. Dur dur vurma vurma gel vurma.
<laughs>
Ha, dur. Oğlum ne oldu ona?
Oğlum.
Araba çağır.
Bak şimdi Taha'yı nasıl taklaya getireceğim.
Oo bak şimdi Cengo önden gidiyor ya, ölecek bizi.
Aa bak.
Arabaya vur, arabaya vur, arabaya vur.
Bura düştü.
Araba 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 araba.
Yunus sen arkayla ilgilen.
Tamam ben de. Sana görmesinler diye evlere vurdular.
Ta ya. Bura alan dışıymış amına koyayım, niye demiyorsun ya?
Gel gel.
Bura alan dışıymış amına koyayım, niye demiyorsun?
Bir şey olmaz lan, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, senin çantan vardır ben bilirim.
Şurada 3 kişi. Aşağı indiler, şurada bir yerdeler.
Beyler bende burayı görüyorsunuz mu?
Bekle ya, bir tane daha vardı ta senin orada.
Ben görüyorum.
Dur bir gösterme gösterme görüyorum. Alandan geliyorum, tahmin edemez abi.
Alanda alanda.
Hayır ölmedi, hayır ölmedi, hayır ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Ya. Hala kaya arkası, kaya arkası.
Cengo yardım etsene ya.
Ya abi siz neredesiniz? Gözünüzü seveyim.
Anasının amındayız biz daha.
Hüseyin alırsın. Elindeki silah daha güçlü.
Koşsana Cengo oradan duracağım ha.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Gel bana doğru, gel bana doğru. Gel bana doğru safe'im.
Oraya bırakmasaydın.
Tamam gel.
Oraya bırakmasaydın.
Abi oraya bırakmasaydın da.
Git. Abi Hüseyin sen... Bu salak böyle oynanmıyordu. Ne oldu buna? At bombayı oraya, at at.
Lan, at.
<laughs> Bilerek yaptım onu. Popülasyon olan yer.
Oralar eskiden bak şimdi. Çöller eskiden çöl değildi.
Hı.
Dinozorlar devrinde oralar yeşillikti.
He.
Ama dünyanın ekseninin kaymasından dolayı ısınma oluyor ekvatora yaklaştığı için.
Antropolog konuştu.
Aynen öyle ve kuruyor.
Kuruyor.
Nemden çok fazla nemden dolayı kuruyorlar ve bitkiler ölüyor. Fazla oksijenden dolayı.
Antarktika'da peki var mıdır petrol? Petrol
Vardır.